Bir kıvılcım düşer önce Büyür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş Yanmışsın arkadaş Dolduramaz boşluğunu Ne ana ne kardeş Bu en güzel En sıcak duygudur arkadaş Ortak olmak her sevince Her derde kedere Ve yürümek ömür boyu Beraber el ele Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş Bir gün gelip ayrılsak da bile seninle arkadaş Evet arkadaş Kim olduğumu Ne olduğumu Nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana Elimden tutup Karanlıktan aydınlığa sen çıkardın Bana yürümeyi öğrettin yeniden El, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile, biliyorum, biliyorum hiçbir zaman ayrı değiliz arkadaş. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız arkadaş. Olmasın ota işten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip de ayrılsak bile seninle arkadaş